Yarın inşallah camide elhamdülillah sezonun ilk açılışını, ilk sohbetini yapacağım. Ve genelde eğer eşim evde yoksa ya da yalnızsam, yalnız kalmak istiyorsam kütüphaneye giderim. Bugün o günlerden bir gün. Hatta çok soğuk sanmıştım çünkü ev soğuk diye. Ama dışarısı gayet güneşli ve hava güzel çıktı. Kütüphanede rahat çalışabiliyorum. Kaynak bulamıyorum tabii ki ama kendi kaynaklarımla orada istediğim gibi vakit geçirebiliyorum. Sesli salon var. Biraz sonra kütüphaneyi de göstermeye çalışırım ama çok kısıtlı vaktim var. Her şey yeter mi bilmiyorum. İşte sesli çalışabileceğiniz salon, kafeterya, her şey var. Ve gerçekten şehrimde en güzel yer orası diyebilirim. Yani bu şehri sevdiren tek yer orası diyebilirim. Burası işte yaşlıların gelip gazete okuyabildiği genel alan. İstediğinde sesli konuşabiliyorsun. İlk kata yapmışlar o alanı.
Tek güzel manzarası olan yer burası. Çok eski binalar bir tek burada var. Zaten sonradan kurulmuş bir sanayi şehri olduğu için çok eski bina göremiyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi sadece <laughs> bu iki bina yani. Bir de şurada eski bir kilise, sonrası hep yeni bina. Neyse, gelelim asıl meseleye. Aslında ben size bunu Instagram'dan anlatmıştım ama bilmeyenler için tekrarlamak istiyorum. 9 Euro Ticket döneminde biz güzel bir şehre gitmek istedik. Hatta bu Harry Potter'ın kalesi diye söylenilen Wissembourg'a. Yok, Wissembourg değildi, Würzburg. Ha, Würzburg'a. İşte tam gideceğiz edeceğiz. Ben o gün de böyle vlog çekmeye hazırlanıyorum vesaire. O sırada şey oldu. Neydi onun ismi? Çantalarım fazlaydı. İşte yine aynı bu bez çanta vardı. İçinde içecekler, yiyecekler vesaire. Ondan sonra küçük bir çantam vardı. Küçük çantalar kullanıyorum çok fazla içine bir şey koymadım diye ama bu sefer o küçük çantayı ben bankta unut. Daha doğrusu eşimin yanına koymuştum. Eşim de acele tren gelince geçmiş. Ben bakmamışım, o bakmamış, kalmış. Ve biz bunu aslında yarım saat sonra fark ediyoruz. Hemen geri dönüyoruz. Yarım saat içerisinde yalan olmuş. Yani toz olmuş benim çanta. Ondan sonra her yere başvuruyorum, polise gidiyoruz vesaire. Çünkü içinde kimliğim var. Burada da kimliğin üzerinde oturumunuz var. Yani yabancıların oturumu için tek gereken şey kimlik. O kimliği de almak öyle kolay değil. Neyse işte. Ben sırf oturum muhabbeti olduğu için ileride yurt dışı vesaire yaparsak öyle bir planımız vardı. Öyle bir Avrupa ülkesine gittiğimizde ilk isteyecekleri şey oturum kartım olacağı için hani biz onu dert etmiştik açıkçası ve ben Bütün başvurularıma rağmen tabii bulamadım. Bulamadığım gibi yaklaşık 2 ay boyunca yeni kimliği bekledim. Şu an mesela ilk defa bir randevu aldım. O da kimliği vermelerine dair bir randevu. Düşünün 1,5 ay sonrasında bir randevu geldi. Hani burada resmi, bürokratik işlerin hepsi yalan. Fasafiso, yok gibi bir şey. Yani ben 1,5 aydır beri kimliksiz geziyorum. Bir yere gidecek olsak, bir şey gösterecek olsak Türk kimliğimi gösteriyorum arkadaşlar. Yani düşünün öyle bir rezillikti. İşte bundan da bahsetmek istedim. Bu arkada gördüğünüz kilise de eskiden kiliseymiş ama şimdi kafe olarak kullanılıyor. O da öyle bir bilgi işte. Yani bu tarafta her yerde Türk'le karşılaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi teyzelerim var. Herkes Türkçe konuşuyor. Acı bir gerçekten de bahsedeyim. Yaşadığım şehir Almanya'nın en çirkin <laughs> şehri olarak biliniyor. Bir gün belki size onunla da bir bilgi paylaşırım. Alın işte Tolcu diye gelinlik dükkanı. Her yerde Türk yeri görürsünüz. Aha işte dönerci. Ondan sonra yanında bir Çin restoranı. Yani Almanya'da yaşamak zor mu diye hep soruyorsunuz ya. Almanya'nın ortamı böyle arkadaşlar. Hani her yerde Türk, her yerde temiz yiyebileceğimiz mekanlar. Ben de en çok helal gıda çekincesi olmuştu. Hani geldiğimde acaba helal gıdaya ulaşabilir miyim diye. İnanın hiçbir zorluk olmuyor. Yani istediğiniz gibi her yerde yiyebileceğiniz yerler buluyorsunuz. Kasabından tutun manavına Türkler, Müslümanlar var. Hani sadece Müslümandan kastım Türk Müslümanlar değil yani. Araplar da var, herkes var. Onun için rahat bir şekilde gıda temini yapabildik ama ilk aylar, ilk 6 ay falan hiç ekmek almadım. Hep kendim yapmıştım ekmeği, hatırlıyorum. Canınız çiğ köfte mi çekti? Al işte çiğ köftem burada. Yanında Zemzem restoran, Arap restoranı. Çık buradan vegan bir yer. Al orada bir tane aynı benim gibi giyinen abla. Yani her yer böyle ya elhamdülillah. Ama bak aşağıda her zaman gittiğim bir fırın var. Türk fırını. Aa, burası Alman fırını. Genelde güvenilir diyorlar ama çok tercih etmiyorum. Velhasıl elhamdülillah ya. Gelen Müslümanlar sadece işçi olarak kalmayıp burada gerçekten başka şeyler de yaptığı zaman gittiğimiz her gurbeti yaşanılabilir bir hal kılmışlar. Onlar için elhamdülillah diyorum. Şehrin güzel sayılabilecek nadir binalarına zaten şehir binası. Tarihi bir binada diyebiliriz. Dediğim gibi sonradan kurulan bir şehir olduğu için çok öyle ahım şahım bir şey yok gerçekten benim şehrin. Yani hepsi binaları leş gibi. Geçtim her yerde yol çalışması, bina çalışması yok. Burayı 2 senedir yıkacaklar. Ben geldiğimden beri yıkılacak. Hala yıkılmadı. Şu köprü yapılacak. Hala yapılmadı. Leş. Türkler her şeyi taşımış derken sevinirken bunu kastetmemiştim. Arkadaşlar kahveler de taşınmış ya. Resmen burada kahve kültürü var. Belki Türkiye'de bu kadar yaygın değildir ama burada resmen kahve kültürü var. Ve her şehirde bulabilirsiniz Türk kahvelerini.
Bakın işte Türk ehliyet yeri, Türkçe ehliyet yapabildiğiniz. Burada Türk kardeş grill, istediğiniz zaman kebabınızı yiyebildiğiniz. Geçiyorsunuz, şurada bir tane bir Malatya Export var, görüyor musunuz bilmiyorum. Onun karşısında neydi buranın adı? Sarısoy. Ha, fırınınız, Türk fırınınız. Sarısoy'un dibinde bir tane tesettür mağazası. Onun dibinde bir tane Doğan marketi, Türk marketi. Velhasıl dediğim gibi Almanya küçük Türkiye. Ben her zaman diyordum küçük Türkiye olduğunu. Genelde insanlar garipsiyor ama hatta ben de aslında bu kadar küçük Türkiye olduğunu bilmeden geldim. Çok fazla kaygım vardı. Görün diye anlatıyorum arkadaşlar. Korkmayın. Gerçekten küçük Türkiye. Hele ki benim şehrim. Diğer şehirler bu kadar diyemem. Hani Almanya'nın köy gibi böyle Altstadtlarında yaşayan ya da küçük yerlerinde yaşayanlar bu kadar imkan bulamayabilir. Ama en küçük yerinde bile bir fırınını, bir exportunu alın işte yani. Bir şeyinle karşılaşabilirsiniz. Yani daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Bir şey de diyemiyorum yani. Aynı Türkiye'nin fırınları, manavları gibi böyle boydan boya. Burası da Ausländerbehörde, yani yabancıların işlerini halleden yer. Kimliği aldık verdik. Artık tekrardan eve gidelim ve çalışmamıza devam edelim. Ay inanmıyorum. Bir tanesini kapatmışlar. Sadece çıkışı açmışlar. Elektrikten kısmak böyle bir şey olacak herhalde. Enerji tasarrufu olayları yürüyen merdivene bile yansımış arkadaşlar. Allah, iş çıkışına denk geldim. Aşırı kalabalık.
Straßenbahn 7 Richtung Vogelstang, Abfahrt 16:33 Uhr.
Ve artık gelelim yemek faslına. Eğer evde tek başımaysam ne zaman acıkırsam o zaman yemek yaparım. Genelde hani böyle bir akşam 5-6'da yiyeceksin, sonrasında yemeyeceksin algısı vardır ya arkadaşlar. Yani ben İmam Gazali'den okuduğum yemek adabıyla ve biraz kendi araştırdıklarım bilgileriyle yemek düzenim farklı bir şekilde benim. Vücuduma göre daha doğrusu acıkmadan asla yemek yemiyorum. Ki İmam Gazali bir insanın acıkmasının midesinden gurultu çıktığı zaman olacağını söylüyor. Yani bizim sabahları da direkt yememizin uygun olmadığını düşünerek ben uyandıktan bir 3-4 saat sonra kahvaltımı yapıyorum. Yani genelde bu da öğle saatlerine tekabül ediyor. Günde 2 öğün yiyorum. Öğlen yaptığım kahvaltı sağlam bir kahvaltı oluyor. Akşam da onun için geç acıkıyorum. Genelde 8-9'dan sonra akşam yemeğimi yapıyorum. Gördüğünüz üzere aslında bu pizzayı tek kişilik hamur ve iç olarak hazırlamıştım göğe ama işte hani olur ya böyle annelerimizin eli bolluğu muhabbeti aynısı olduğu için resmen bir tepsilik bir pizza yapmışım. Ama ben bunu sabah kahvaltısında yarın değerlendiririm zaten. İşte videomuzun sonuna gelirken içine atmadığım mısır ve kaşarlar aklıma geldi. Onları da son anda ekledim.
Söyleyeceğim başka bir şey kalmadıysa yemeğimize dönelim bence. İstediğim gibi tam bir İtalyan pizzası olmadı. Onların kenarları daha çıtır oluyor. Biraz da mısır unu kullanmıştım aslında daha çıtır olsun diye ama lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Yemek faslımızı da bitirdiğimiz üzere tekrardan çalışmamıza ve geceyi istifadeli, ilimli bir şekilde geçirmemize devam edebiliriz.